Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü yazmamız böyle petrol rengi bir yazma. Kenarında da pişmiş ayva rengini kullanacağız. Bu iki renk birbiriyle gerçekten çok güzel bir uyumu var. Bakın şöyle birbiriyle çok güzel uyumlu olan iki renk oldular. Biz petrol rengini soğan kabuğuyla da yapmıştık. O da çok güzel olmuştu. Benim en sevdiğim yazmalardan bir tanesi bu. E, rengi gerçekten çok hoş, çok e, tatlı güzel bir rengi var. Reyhan marka, Reyhan markanın petrol rengi bu. Elimdeki yazma. Şöyle göstereyim bakın, Reyhan İpek'in e, alacak olursanız eğer düz renk e, yazmasının petrol rengi derseniz e, bu yazmadan size göndereceklerdir. E, iplerim de buradaki ipim Leylak marka. Leylak, Leylak markanın renk numarası yok bunda. Numara yok. Burada da gene e, birebir aynı petrol olarak geçiyor rengi. Yani yazmayla aynı rengim. Pişmiş ayva rengim var şöyle. E, yüz on birmiş bunun numarası hanımlar. Bu altın başağın ipi. Bu leylaktı. Bu altın başağın ipi yüz on birmiş numarası. Şöyle bir rengimiz var. Dediğim gibi kolay bir model olacak. Sıralı oya modeli yapacağız. Ama çok çok güzel bir model. Yapımı da oldukça keyifli bir model. Yeni başlayan hanımlar da rahatlıkla yapabilirler bu modeli. Şimdi hemen taban zürafalarını ben bu rengimle hazırlayıp geliyorum ve modelimize hemen başlayalım. Evet hanımlar, bakın taban kısmımın zürafalarını kendi rengiyle hazırladım. Her zaman yaptığımdan böyle bir tık daha küçük bu defa zürafalarım. Hemen buradan ipimizi tutturarak başlayalım. Yandaki zürafama geliyorum. Buna geri dönüyorum. Buradan hemen bir tane şöyle pırpır yapacağım. Pırpırımı yaptım. Bir yandaki gözlemenin içerisine batıyorum. Yani pırpırlı bir kuyumcu kafesimiz oldu. Şimdi buradan iki tane zürafa yapacağım. İkinciye geri döneceğim. Bir ve iki. Bu ikinciye geri dönüyorum.
Gene pırpırımı bırakıyorum. Şöyle burayı ayarlayayım. Çok büyük olmayacak. Bakın bu büyüklükte. Böyle çok rahat, çok böyle keyifli ilerleyen bir model zaten burası. Çabucak da yapabilirsiniz. Hediyelik falan bohçalara çok güzel olabilecek bir model. Hem sizi yormaz hem de bir iğne oyası bohçanın içerisinde olabilir yani. Aralara birer tane zürafalarımızı bırakıyoruz. Birer tane de kuyumcu kafesli pırpırlı modelimizden bırakarak gidiyoruz. Geri dönüyorum. Bakın şöyle. Tek renk bütün yazmaların kenarına çok güzel olacak bir model bu. Şöyle bunu da yapalım. Buradan aşağıya iniyorum. Evet bakın hanımlar, şimdi ben, benim ipim zaten az kaldı. Şimdi bırakacağım yeri de size göstereyim. Bu zürafamı yaptım. İkinci zürafama geri döneceğim ya. Bu zürafama geri dönmem gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra biraz şöyle ileriden kesiyorum. Evet, buradan ip eklememi yapacağım şimdi. İp eklemelerini böyle yaparsak belli olmaz. Yeni başlayan arkadaşlar için söylüyorum bunu. Bunu geriye alacağım. Yeni ipimi de buradan ekleme yapıp devam edeceğim.
Evet, burası biten ipim. Biten ipimi sol tarafıma aldım. Şimdi yeni ipimi de buradan bırakıp bir üstten bir alttan sıkıca düğümledim. Buraya hemen pırpırımı yapacağım. Pırpırı yaptıktan sonra buradaki iplerimi alabilirim. Hiçbir sakıncası yok. Çıkma falan kesinlikle yapmazlar. Pırpırınızı yaptıktan sonra alabilirsiniz hanımlar. Bakın eklememizi de bu şekilde yaptık geri dönüş noktasında. Buradan hemen gene aşağıya iniyorum. İki tane yapıp ikinciye geri döneceğim. Bu şekilde devam ediyorum. Evet. Şimdi hemen üst kısmımızı yapalım. Burada şimdi ipimi değiştirdim. Böyle pişmiş ayva rengimle buradan ipimi monte edeceğim, tutturacağım. Sıkıca düğümümü attım. Bir tane buraya pırpır yapıyorum. Şu büyüklüklerde pırpırımı yaptım. Hemen şöyle biraz yakından çekeyim. Hemen üzerine çıkıyorum buranın. Ve burada bir tane daha buraya pırpır yapıyorum. Bakın. Şimdi pırpır yaptıktan sonra geldiğim noktaya tekrar geri dönüyorum. Buradan yukarıya çıkıyorum tekrar. Ve buraya da gene bir tane daha pırpır yapacağım. Geldiğim noktaya buradan geri dönüyorum. Evet. Şunu hemen keselim. Bununla işimiz kalmadı. Bakın böyle. Burada şu pırpırımızın üzerine geçiş yapıyoruz hanımlar. Şöyle. Burayı düz bir şekilde geçiyorum. Buradan hemen şu alt kısma şuraya ineceğim.
Bu şekilde bir bolluk kalmadan aşağıya doğru indim. Ve buradan tekrar başlıyorum pırpırımı yapmaya. Yan taraftaki modelin yine aynısını buraya bırakacağım. Pırpırımı yaptım. Aynı noktaya geldiğim yere geri dönüyorum. Bakın şöyle. Buradan yine yukarıya doğru çıkıp bir pırpır daha yapıp aynı noktaya geri döneceğim. Bakın bu şekilde. Buradan karşıya şöyle geçiyorum. Yan tarafa yani. Hemen dibindeki bu boşluktan da aşağıya doğru ipimi alıyorum. Şöyle. Aşağıya ipimi aldım. Tekrar buradan başlıyorum. Evet, bakın böyle.
Ne bol ne dar. Aradaki e, iplerimde bakın tam düz olacak şekilde ilerliyorum. Aradaki iplerimde de bir bolluk olmayacak. Bu tabana inerken de gene bir fazlalık olmadan inmeye çalışıyorum burada. Şöyle yani dümdüz iniyorum burada da inerken. Herhangi bir bolluk bırakmadan gene buradan pırpırlarımı yaparak devam edeceğim. Evet. Ben biraz daha şöyle ilerleyeyim hanımlar. En son haliyle tekrar sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Evet hanımlar, bakın en son haliyle bütün modellerimi tamamladım ve çok güzel oldu. Yapımı bu kadar kolay ama görüntüsü bu kadar güzel. Yani bu tarz modelleri çok seviyorum. Çok güzel oldu gerçekten. Ben bu iki rengi birbirine çok yakıştırdım. Yani modeli yapmadan önce zaten güzel durabileceğini tahmin ediyordum ama modeli yaptıktan sonra belki bu modelde de çok güzel görünüyor. Hoş bir görüntüsü var. Şöyle yakından tutayım. Burası işlemeleri yaptığım tarafım. İğne oyasını yaptığım yönüm burası. Burası da arka taraftan görüntüsü de böyle olacak. Şöyle yazmamın üzerinde de duruşunu göstereyim hanımlar. Bakın bu şekilde. Renkleriyle, uyumuyla çok hoş bir model. Dediğim gibi tek renk yazmaların hepsinin kenarına e, güzel duracağını düşünüyorum ben. Güzel duracak bir model yani. Daha sonra yaparım diye düşünürseniz eğer kaydetmeyi unutmayın. Beğeneceğini düşündüğünüz arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz videoya. Bu modeli ben yazma karşı taraftan yapıyor olsaydım hanımlar yüz yirmi yüz otuz T L civarında yapardım. Bir sıralı oya modeli. Taban kısmı birazcık kolay ilerliyor. Evet, üst kısmının yapımı birazcık zamanımızı alıyor. Ama gene de e, yapılabilecek en kolay modellerden birisi bana göre yüz yirmi yüz yirmi T L civarında yapılabilir.
E, tabii ki yazma karşı taraftan olmak şartıyla. Yapacak olan herkese kolaylıklar dilerim. Beni izlediğiniz için hepinize de ayrı ayrı teşekkür ederim hanımlar. Modeli yaparım diye düşünüyorsanız kaydetmeyi unutmayın. Ee, daha sonrasında kolay ulaşabilirsiniz. Başka modellerde <clears throat> tekrar görüşmek dileğiyle hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın hanımlar.